Start verildi ve ilk koşu başladı. Çıkışta bir buçuk boy kadar geride kaldı sekiz numaralı Super Cat, ancak toparlandı hemen. bir numaralı Baba Atlas liderliği aldı. bir buçuk iki boy kadar fark yaptı. altı numaralı Mimoza ikinciliğe girdi. Yarım boy gerisinde içeride üç numaralı Just Condor. Bu safkanın dışında yedi numaralı Sevdegeç. Yanında beş numaralı Ravelas bir boy geride. sekiz numaralı Super Cat sırasıyla Taylar bin iki yüz metre start yerine ulaştı. Koşunun liderliğini bir numaralı Baba Atlas yapıyor. Yarım boy bir boy gerisinde ikinci sırada altı numaralı Mimoza var. Ondan iki boy geride dışarıda beş numaralı Ravelas. Yarım boy gerisinde içeride üç numaralı Just Condor. iki buçuk boy geride yedi numaralı Sevdegeç, dışında sekiz numaralı Super Cat sırasıyla son bin metreye girildi. sekiz yüze doğru gidiliyor. bir numaralı Baba Atlas yarışa liderlik yapıyor. bir buçuk boy kadar gerisinde ikincilikte altı numaralı Mimoza var. Mimoza'nın sağrısında beş numaralı Ravelas üçüncülükte. iki boy kadar geride içeride üç numaralı Just Condor, dışında sekiz numaralı Super Cat sırasıyla son viraj koşuluyor. Liderlik bir numaralı Baba Atlas'ta, altı numaralı Mimoza hemen beşinde ikincilikte. bir boy arkalarında beş numaralı Ravelas üçüncülükte, iki boy geride üç numaralı Just Condor sırasıyla düzlüğe çıkılmak üzere. bir numaralı Baba Atlas düzlüğe lider çıktı. Hemen dışından beş numaralı Ravelas yüklendi, araya azaltmaya çalışıyor. Onun dışında altı numaralı Mimoza var. İçeriden de üç numaralı Just Condor'ın çabalarıyla son üç yüz metreye girildi. Liderlik bir numaralı Baba Atlas'ta. Dışarıdan beş numaralı Ravelas, içeriden üç numaralı Just Condor birlikte geldiler. Aralarındaki rakibini yakalayıp öne geçmeye çalışıyorlar. üç safkan yan yana ilerliyor içeride. üç numaralı Just Condor dışarıda. beş numaralı Ravelas sıyrıldılar Baba Atlas'tan. Birincilik mücadelesi bu iki tay arasında. Just Condor öne geçti. Bir boy fark yaptı. Ravelas da ikincilikte. üç numaralı Just Condor kazandı. beş numaralı Ravelas ikinci oldu. bir numaralı Baba Atlas üçüncü. altı numaralı Mimoza dördüncü. sekiz numaralı Super Cat de yarışı beşinci olarak tamamladı. üç numaralı Just Condor Görkem Özçelik'le kazandı.